Selam millet, ben Ataberk. Minecraft 0.13.0 Alpha Build 1 çıktı. Yine başlıyoruz, yine başlıyoruz, yine başlıyoruz. Bu sefer beklediğimden çok daha hızlı çıktı yeni sürüm. Ya ben biraz daha geç çıkar dedim. Şimdi yeni bir dünyaya girelim ve yeni özelliklerimizi keşfedelim. Hatta ben yeni bir dünya açayım, durun bekleyin. Ya bu arada LG G5 yazdım oraya, ben arkadaşları trollemek için telefonun build prop'unu editlemiştim. O yüzden orada LG G5 yazıyor. Onu aldırmayın. LG G2 kullanıyorum. Öylesine trollüne yazmıştım. Değiştirmemişim. <laughs> Üşendim zaten değiştirmeye. Hemen şöyle yeniliklerden başlayalım. Tavşanlar geldi. Tavşanlar. Bu böyle 4 çeşit tavşan varmış. Böyle bizi gördükten sonra bizden kaçan tavşanlar falan. Bak bu kaçmıyor örneğin. Bu uslu tavşan kaçıyor lan bu. Aa çok şirin lan, bu ne böyle? Ay bidik bidik böyle. Dur spawnlayalım, böyle zaten görürüz hangisinin hangisi çeşit olduğunu. Böyle birkaç çeşit tavşan falan var. Onları şey yapmayayım, ben geçeyim zaten önemli değil. Ondan sonra redstone geldi fakat redstone'da çok fazla şey yok. Yani beklediğiniz kadar yenilik yok redstone'da. Burada tavşana özellikle yeni şeyler gelmiş. String artık yere koyulabiliyor arkadaşlar. String neye yarıyor diye sor. O neden öyle? Çimin üstüne string mi koyduk biz? Yuh. O nasıl bir bak. Bunu bildirin. <laughs> Bunu da söyleyeyim buradan. Yani şey bildirin, gruplara bildirin. Gruplarda üst üste koyuluyor ama bak üst üste falan koyuyor, bug olmuş. Bilgisayar arasında bildiğim kadarıyla koyulmuyor. Bu nedir diye soracak olursanız şöyle göstereyim arkadaşlar. Tuzak, tuzak bilmem nesi. Ne oldu hakkında en ufak fikrim yok ya. İsminin ne olduğu hakkında bir en ufak fikrim yok ama kullanıyorum, biliyorum yani ne olduğunu. Şöyle koyduğumuz zaman dur ne yaptık, bozduk. Onlar ne oldu lan, yerin içine falan mı girdiler? Şöyle koyalım. Tamam, böyle koyduğum zaman gördüğünüz gibi şöyle bunlar birleşti böyle. Hafif garip bir şekilde birleşti. Üstüne bastığımız anda ya da herhangi bir şey bastığı anda ya hem biz bastığımızda herhangi bir mob bastığı zaman bunlar hareket ediyor fark ettiğiniz gibi. Bunun arkasındaki devreyi çalıştırmasını sağlıyor. Yani bunu fark ettirmeden bir tuzak olarak kullanabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim, böyleydi herhalde. Aynen gördüğünüz gibi arkasındaki devreyi çalıştırıyor. Ondan sonra chest, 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 neredesin güzelim chest? Chest'te açılıp kapanabilme özelliği gelmedi fakat trap chest eklendi, çok güzel. Tam trollük, efsane chest. Nerede? Bir de redstone alalım elimize. Onu niye ben elimden bıraktım bilmiyorum. Şu trapped chest. Şöyle koyalım. Trapped chest açıkçası hemen şöyle söyleyeyim çünkü chest'i açıp gösteremeyeceğim size. Trapped chest açıldığı zaman bakın trapped ama normal chest var, bir de trapped chest var. Herhalde ya bir redstone bir de chest yeterliydi bunu craftlamak için. Hemen açtığın zaman arkasındaki devreyi çalıştırıyor. Artık TNT mi koyacaksınız? Sizin yaratıcılığınıza bağlı. Adamı ne yapacağınıza bağlı. Bu arada pistonlar falan gelmedi. Eminim şeylere gelecek sürümlerde gelir ama eminim de belki gelmeyebilir yani. Bilmiyorum, bilemiyorum. Sonracıma başka ne var?
Şöyle bir ayarlara bakalım. Ayarlarda multiplayer game özelliği gelmiş. Bunu kapatınca ikisi birden kapanıyordur. Kastı mı lan, ne oldu? Kasmamış. Kapatamıyorum. Niye kapatamıyorum? En ufak fikrim yok. Çünkü multiplayer game hakkında changelog'da bir şey yazmıyordu. Evet. Artık ip yere yerleştirebiliyor. Redstone da güzelce yere yerleştirilebiliyor. Ha, yeni kapılar, yeni çok güzel bilgisayardaki gibi her ağaç çeşidine özel kapılar geldi. Onun dışında arkadaşlar Stone Cutter diye bir şey vardı. Merdiven falan yapmanız için. Stone Cutter diye. Sen ne yapıyorsun burada ya? Pıtır pıtır sekiyor böyle. Bilgisayar versiyonundaki gibi oldu bu Stone Cutter özelliği. Yani Stone Cutter yerine o merdiveni falan, merdiven dedim şöyle merdiven, stair. Bunları artık crafting table'ın içinden yapabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Grafiklerle ilgili çeşitli değişiklikler olmuş. Bir de onun dışında wolf yani kurtlar skeletonlardan kaçıyormuş. Hemen bir deneyelim bakalım. Test etmeden olmaz. Sen ölüyorsun ama burada ya. Dur seni bir ağacın altında spawn edelim. Sonra sen kurttan kaç bakalım. Seni... Oha, oha şansa bak. Ne güzel spawn oldu be. Seni de koyalım bakalım. O kadar zırhlısın falan ama deli gibi kaçıyor gördüğünüz gibi. Hemen kurt ona saldırmıyor. Kurt niye ona saldırmıyor? Dur kastı. Kurt ona saldırmalısın. Kurt biraz yumuşak çıktı. Hemen şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Artık Minecraft'ın ya kaynak dosyası mı denir bilemiyorum. Minecraft'ın şeysi JSON uzantılı olacak. Hani bilgisayarda mod kurmak isteyenler ya da hele kesinlikle Optifine veya hile kurmak isteyen kişilerin bildiği bir şeydir. JSON dosyası. JSON dosyalarıyla mı çalışacak? Öyle bir şey yazıyor. Tam olarak anlamadım, bilmiyorum. Onun dışında ne dışında? Onun dışında botlar artık bizi yormayacak. Hunger barımızı azaltmayacakmış. Hunger'ın bence biraz saçma geldi. Çünkü yani normalde yürürken bile hunger barımız bir süre sonra azalıyor diye biliyorum ben. Yanlışsam düzeltin lütfen yorumlarda. O zaman şu an bir de artık bot biraz daha hızlı olacakmış. Hoppa be, yarış atı gibi be, yürü be. Abi çok güzel olmuş yalnız bu. Artık daha hızlı gidecekmiş bot ve sağ ve sol biraz daha şey, nasıl diyeyim, senkronize olmuyor. Vay, o güzel olmuş. İkisini aynı anda şey yapmıyor. Senkronize değiller. Güzel olmuş. Gerçekçilik katmış. Bir süre sonra senkronize oluyorlar. Bunun dışında dediğim gibi botun üstünde, bu niye inemiyorum ha? Botun üstündeyken canı hunger barımız hiç mi hiç azalmayacak. Grafiklerde birkaç değişiklik var. Onun dışında pek bir değişiklik yok. Aklımda kalan pek bir değişiklik yok arkadaşlar. Yani bu kadar diyeyim. Ben son bir kez daha şöyle bakalım bakalım. Bir dakika, bir dakika. Benim çok tav olduğum bir özellik vardı. O hala duruyor mu? Elimizde Potion of Strength. Aha. Olmuyor mu lan? Aha, çok iyi abi, çok iyi. Süper, mükemmel, efsane. Bunu changelog'da göremedim ama görmüş, bilmiyorum yani, göremedim. Yani bakın artık böyle herhangi bir iksir atmaya çalıştığınız zaman yeri kırmayacaksınız. Çok sevindim vallahi şu anda ben. Veya herhangi bir şey içmeye çalıştığınız zaman o strength'im oldu. Örneğin X şu XP, örneğin X atmak istediğiniz zaman yerlere deşip geçiyordunuz, hatırlatayım. Artık yerlere deşip geçmiyoruz arkadaşlar. Açıklamadan sürümü indirebilirsiniz. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Hile hile kaç. Tamam. Kullanmıyorum. Atabiliyor muyum bunu?
Hile
<laughs> Ha, atamıyorum. Bekle bakalım. Bu arada atabiliyorsan iyi olur. Şekilde.